Merhaba sevgili yaylar. Yabancıların ve yabancı ülkelerin ana temalar olacağı bir gün geçirebilirsiniz. İş bağlantıları veya iş ortaklıkları, yatırımlar, yurt dışındaki mesleki eğitim programları günün konuları olabilir. Bugün üç Mart iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen Ay sabah erken saatlerde Jüpiter'le birleşecek ve Koç burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Genel olarak iyimser ve rahat enerjilerle güne keyifli başlayabiliriz. Sabah saatlerini hem iş hem de özel ilişkilerde verimli değerlendirebiliriz. Ay on kırk dokuzda Kova burcundaki Merkür'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. İletişim ve zihinsel faaliyetler hızlanabilir. Aşırı özgüvenli tavırlarla konuşmalarımızda abartılı sözcükler kullanmamız mümkün. Pot kırmamaya özen gösterelim. Gün boyu Koç burcunda ilerleyen Uranüs, Aslan burcunda ilerleyen Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Gün içerisinde sürpriz ve ilginç kavramlarla karşılaşmamız mümkün. Ay gün boyu boşlukta olsa da hızlı ve dinamik enerjilerle kendimizi daha coşkulu ve keyifli hissedebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz